üç Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe, Coşkun Başbuğ, Star Gazetesi. Tuzak öyle kurulmaz. Amerika'da kıyamet kopuyor. Trump'la küreselciler arasında yaşanan savaşın tansiyonu İran üzerinden zirveye oturmuş durumda. İsrail terör örgütünün İran'a yaptığı saldırıyla başlayan olaylar bahse konu savaşı farklı bir boyuta taşıdı ve savaş bir anda medya üzerinden yürümeye başladı. Nasıl mı? Anlatalım. Ne olmuştu? Geçtiğimiz günlerde A B D'nin Missouri eyaletinde konuşlu Whiteman Hava Kuvvetleri üssünden kalkan on dört adet B iki gizli bombardıman uçağı doğu istikametinde uçar. Kalktıktan bir süre sonra B iki uçaklar iki gruba ayrılır ve uçaklardan yedisi Pasifik'e, diğer yedisi ise İran istikametine yönelir. Bu bölünme aldatma maksatlı bir taktik gereği yapılır. Pentagon'un verdiği bilgiye göre saldırıda toplam yetmiş beş güdümlü silah ve yüz yirmi beş savaş uçağı kullanılır. B iki uçaklarından toplam on dört MOP bombası Fordo ve Natanz'a atılır. Umman Denizi'ndeki A B D denizaltısında bulunan Tomahawk füzeleri ise İsfahan'a doğru fırlatılır. Havada yaklaşık on sekiz saat geçiren savaş uçakları bombardımanın ardından A B D'deki üslerine geri dönmek üzere dönüş yoluna geçerler. Açıklamalar. Tüm bu olaylar dünyada inanılmaz şok etkisi yaratır. Amerika ise şokun etkilerini azaltmak için birbiri ardına açıklamalarda bulunur. A B D Genelkurmay Başkanı General Dan Caine saldırıyla ilgili şunları söyler. Amerikan bombardıman uçakları dünya hiçbir şey bilmeden içeri girip çıktılar ve geri döndüler. Trump ise saldırıyı sosyal medya hesabından paylaştığı şu mesajla dünyaya duyurur. Fordo, Natanz ve İsfahan dahil olmak üzere İran'daki üç nükleer tesise yönelik çok başarılı saldırımızı tamamladık. Tüm uçaklar artık İran hava sahasının dışında. Trump'ın yaptığı açıklamalarda dünya ile paylaştığı en ilginç mesaj şu oldu. Harika Amerikan savaşçılarımızı tebrik ederiz. Dünyada bunu yapabilecek başka bir ordu yok. Şimdi barış zamanı. Ne demek istedi? Trump'ın bu açıklamada sarf ettiği sözlerde ilginç olan Amerikan ordusunu övmesi değil barıştan söz etmesiydi. Trump direkt sadete geldi ve barış dedi. Aslında bu söz Trump'ın bir oldu bittiyle son bulan saldırıdaki maksadını net olarak ortaya koyuyordu.
İşin aslı. Trump, İsrail'in bu konuda kendisine kurduğu tuzağı gördü ve tuzağa tuzakla cevap vererek oyunu yine bir saldırıyla bitirmeyi hedefledi. Plan çok sade ve netti Trump'ın kafasında. Malum İsrail sürekli olarak İran üzerinden nükleer tehdit konusunu köpürtüyor ve bu konu üzerinden saldırısına gerekçe yaratmaya, saldırısını meşrulaştırmaya çalışıyordu. Amerika'yı bataklığa çektikten sonra savaşı daha da derinleştirmek için mutlaka vurulması gerekir diye dilinden düşürmediği üç yer oluştu. İsfahan, Fordo ve Natanz. Bu yerler mutlaka vurulmalı, bu merkezler mutlaka yerle bir edilmeli diye hikaye yaratmaya çalışıyordu Netanyahu. Durumun farkında olan Trump, aldığı son derece stratejik bir kararla tarihi bir hamle yaptı ve İsrail'i boşa düşürecek o saldırıyı gerçekleştirdi. Sonuç. Amerika yazımın başında belirttiğim gibi stratejik bir hamle yaparak bu üç yeri vurdu. Peki gerçekten bu yerler yerle bir edilmiş miydi? Hiç zannetmiyorum. Buralar elbette hasar aldı ama Trump'ın iddia ettiği gibi yerle bir olmadı. Peki Trump'ın derdi buraları yerle bir etmek miydi? Trump'ın buraları alelacele bir operasyonla vurmasında amacı İran'ın nükleer kabiliyetini yerle bir etmek değildi. Trump'ın buraları alelacele bir operasyonla vurmasında amacı İsrail'in kendisini bataklığa çekecek, bölgede savaşı daha da yayacak planını yerle bir etmekti. Bence bunu da başardı. Yediği golü sonradan fark eden İsrail, şimdilerde medya üzerinden Trump'ın amaca erişilmiştir söylemini yıkmaya, yalanlamaya çalışıyor. Bunu başarabilirse işi başa döndürecek amacı o. Peki başarabilir mi? Bu saatten sonra zor. Geçmiş ola. Trump kazandı.